Hepsini aldık ya onların.
Aldık da daha var da almadıklarımız. Da bakayım bir.
Bakayım kıyas.
Yeniden yazarım.
Yok yok, sen gibi yazdıklarını bir çıkar bakayım.
İşte buraya koymuştum. Dedim, biliyorum. Kalem. Heh.
Bak bakayım.
Heh.
Bir yazdığını bul, merak ettim.
Bunların içinde
Ha, çıkar. Oku bir lütfen.
rulo peçete, tuvalet kağıdı aldık, patlıcan aldık, domates aldık, dolmalık biber aldık, bir kabak almadık, havuç aldık, biber almadık bu hafta, hani o biberi yazmışım.
Aldık. Aldık. Evet. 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 Geç. Evet. Ha.
Yumurta aldık, limon da almadık.
Evet. Limon vardı evde.
İki tane var, vardı yeter.
Yeter. Almışız.
Aldık.
Tamam.
Şey, bu şimdi ne lazım?
Sen ilaç vermidon istiyorsun. D vitamini.
Buraya ayrı yazıyorum, çizgi çektim. Vermidon.
D vitamini.
Vermidon. D vitamini.
Göz vitamini.
D vitamini.
Kaşar, taze kaşar.
Tamam, sütün altını kapattık. Fakirin kutusunu atacağız mı Aydın?
Ha?
Fakirin kutusunu atacağız mı?
Evet.
Tamam.
Yapacağım, ne yapacağım, onu mu saklayacağım?
Yok canım. Nasılsa burada bırakacağız değil mi?
Evet.
Tamam.
İyi. Ben gidiyorum.